Kızlar günaydın. Bugün günlerden balkon ve cam temizliği ve birkaç daha işim var. Onları halledeceğim. Çekebildiğim kadarını sizlerle paylaşacağım. Tripodumu hazırladım. Balkonumu önce yıkayacağım. Önce camını sileceğim. Günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Görüşürüz.
Canlarım, balkonum tertemiz oldu. Çekmediğim kısımlarda zaten inceden camları tekrar kuruladım, aldım. Şimdi içeriden sileceğim. Salonumun camı bayağı büyük. Şimdi içeriden sileceğim. Sonra öbür taraftaki L kısımdaki camımı sileceğim. Öyle balkon çiçek gibi oldu. Canlarım, camlarımı dışarıdan da sildim. Bu taraftaki cam da tamam. Ama şimdi Duru'ya öğlen çorbasını yedirip öğlen uykusuna yatıracağım. Babaannesi bakıyordu. Çok ağladı. Aldım buraya koydum ama durmuyor. Eline bir şeyler verdim, atıyor sürekli. Muhtemelen uykusu geldi. Uyuduktan sonra ne yapacağım? Avizelerimi sileceğim. Görüşürüz.
Ben geldim. Yorgun argın Elif geldi. Kızlar, avizeleri de sildikten sonra ben evi komple süpürdüm, sildim. Artık süpürme işlemini çekmedim. Sürekli izlediğiniz bir şey zaten. Duşa girdim hemen. Acayip terlemiştim. 11'den beri inanır mısınız 5 dakika oturmadım. Sizin izlediğiniz 5-6 dakikalık kısım yani. Zannetmeyin ki öyle hızlı hızlı geçiyor. Nerede? 11'den saat tam şu anda 2'yi çeyrek geçiyor. İnanır mısınız? Duru uyandı, ağladı, zırladı, babaannesi epey bir oyaladı falan filan. Neyse çok şükür şu anda her şey bitti. Çorbamı sabah yapmıştım her zaman olduğu gibi. Çocukların çorbası var ama yemeğim yok. Yani yemek yapılacak. Kayınvalidem MR'a girecek. 2'de MR'ı vardı. MR'a gitti hastaneye. Buradan 2 vesait gidiliyor. O erken çıktı. 1'e geliyordu çıktığında. Rıza'nın halası aradı. Kahveye gelecek. Kahve içmeyiz tabii. Çay demlerim. Bir kahveyle gönderecek değilim. Yanına bir kek yapasım var. Balkonda otururken balkonumda mis gibi hazır. Çay keyfine tam hazır yani. Bir kek yapayım diyorum. Öyle bakalım, gelir birazdan zaten o da. Neyse, ay bir rahatladım duş alınca. Saçlarımı biraz kuruttum ama halen daha ıslak, böyle çok kurutamadım. Öyle. Temizlik videosu isteyenler inşallah bu size yeterli olur. Ama çocukla zor çekiliyor. Anam bu tripod var ya, çocuk buna takılıyor, düşüyor, bunu istiyor, kucağıma gelmek istiyor. Yani çekmek çok zor oluyor. O uyurken ya da babaannesi tutuyorken ancak böyle videolar çekebilirim. İnşallah keyifle izlersiniz yine. Neyse ben bir kek çırpayım, hemen fırına atayım. Halası da gelir zaten. Görüşürüz. Kızlar, malzemeleri de hemen size söyleyeyim. Hepinizin bildiği kek tarifi aslında. 3 yumurta, 1,5 su bardağı kadar şeker kullanıyorum ben. Onları kırdım koydum. 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı süt var. 1 kabartma tozu, 1 vanilya var. Şurada da kakaom var. 2 renkli kek yapacağım. Yani hamurun yarısını ayırıp kakao ekleyeceğim. Aldığı kadar da un koyacağım. Un kovamı da çıkardım. Şimdi kekimi hemen atmam lazım.
Kızlar, kekimi kalıba koydum. Şimdi 180 derecelik fırına, ısınmış fırına vereceğim bunu. Artık pişmeye bırakıyorum. Kızlar, çayımı demledim tabii ki. Kekimi de çıkardım. Çok güzel kabarmış. Soğusun, kalıptan alacağım. Harika kokuyor. Halası kek mi yediriyormuş?
Al yapsın benim kızım. Al yapsın benim aşkım. Al aşkım, al al. Hop hop.
Sinek içeri girdi.
Al benim al. Al aşkım al. Al benim aşkım al. Al benim. Attın değil mi?
Doydun artık değil mi?
Bak bak. Attı bu.
Keki seviyor ama. Kek canavarı.
Evet.
Bak ağza bak, ağza bak onda. Azra, vereyim mi sana da?
Ver.
Kızlar, balkonda çayımızı içtik. Eşimin halası vardı. Şimdi görümcem de geldi. Gelirken taze fasulye getirmiş. Ben de onu zeytinyağlı koyayım dedim. 2 domates, bir soğan, böyle az da salçayla suyunu çekene kadar ben böyle pişiriyorum. Sonra zeytinyağıyla suyunu ekliyorum. Biraz kendi suyunda pişsin. Öyle. Kızlar, yemeğim pişti. Pişmiş halinde göstereyim. Tam istediğim kıvamda. Ben hep bu şekilde yapıyorum zeytinyağlımı. Malzemelerin hepsini koyup kapağını kapatıyorum. Önce kendi suyunda pişiriyorum. Sonra yağını ve suyunu ekliyorum. Böyle. Saat akşam 8. Saati 8 ettik. Yorgunluk kahvesine ancak sıra geldi. Eşimin halası vardı. 6.30'a kadar falan o oturdu. Görümcem gelmişti, sonra çay içmiştik zaten hep beraber. Sonra eşimin halası gittikten sonra biz yemek falan hazırladık. Sofra kurduk. Rıza geldi. Tekrar yemek yedik. Tekrar çay içildi. Bulaşık yıka, çocuklarla uğraş ve şimdi Duru'yu uyuttum. 8'de erkenden uyuttum. Neden? Çünkü bugün hiç uyumadı. Çünkü evde kalabalıktı. Uyumak istemedi. Çok huzursuzdu zaten. Öyle. Yorgunluk kahvesine ancak sıra geldi. İçmeyeceğimi düşünenler yanılıyorsunuz. Şimdi kahvemi koydum. Onu bekliyorum.
Kahvemiz de pişti. Her zamanki gibi bol köpüklü. Ben balkonları yıkadım ve hava kapattı kızlar. Şu an anlaşılmıyor ama yağmur her an patlamak üzere. İnşallah çok yağmaz. Vallahi bugün burada çok uğraştım. Gördünüz. Hatta bir kısmını göremediniz bile. Neyse bir kahvemi içeyim ben. İnşallah yine keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda elbette ki görüşeceğiz. İyi akşamlar.